Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden paylaştığı özel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun dizi çekimleri sırasında paylaştığı en muhteşem görüntüleri, en özel kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.